Nereye gidiyorsun?
Gezmeye gideyim. Telefon nerede benim?
Git balkona bak bakayım ben. Nereden bileyim ya senin telefonun.
Daha yeni balkondan geldim.
Buldun mu?
Bulmadım.
Üst kata bak bakayım. Bulunca bana seslen bakayım.
Sen ne yapıyorsun?
Allah Allah.
Lan ayağım sıkıştı lan. Ayağımı kurtardım.
<laughs> Bu arada elinde telefon olduğunu unutmuş. He. Nerede telefonun? <laughs> Nerede telefonun?
Oo.
Telefonun nerede?
Bilmiyorum.
Git bir daha bak bakayım balkona.
Yoruldum.
Canım telefonum gitti de.
Hı?
<laughs>
Bulamadım.
Bulamadım mı? Bir dakika bir durur musun? Bu ne?
Üst kata gelmeyin, tamam mı? Üstümde değişeceğim.
Bu ne?
Deri.
Ya bu ne, bu ne?
Et.
Bu?
Telefon.
Sen ne arıyorsun?
Telefon.
<laughs> Neredeymiş? <laughs>
Bilmiyorum.
Bu ne?
Telefon.
Sen ne arıyorsun?
Telefon.
<laughs> Bak telefon burada işte.
Hani? Bakayım.
Elin ya salak burada burada. Aa bak bak bak.
Hani yok.
<laughs>
Bir bakayım kimin fotoğrafı. Aa bak bu da bizim çetenin.
Ay.
Bak bu da oğlumun kemikleri kırıldı da.
<laughs>
Onun fotoğrafı çekmiş. Allah'ım ne güzel olmuş.